Bugün sizle bilmiyorum demenin neden bu kadar zor olduğunu ve bilgiye bakışımızdaki kültürel bir açmazı konuşmak istiyorum. Birine yol tarifi sorsanız, bakın özellikle biz Türklere karşınızdaki kişinin bilmiyorum deme olasılığını hiç düşündünüz mü? Şahsen ben o olasılığı düşündüm ama şunu fark ettim ben. Hayatımın çoğunluğunda sorduğum soruların cevabına karşılık bilmiyorum kelimesi sanırım çok az duymuşumdur. Mesela anneler her şeyi bilir. Yani gerçekten her şeyi biliyorlar mı? Elbette her şeyi biliyorlar ama o anlamda sormuyorum. Yani bilinçli olarak hayattaki her şeyi, her kesimi bilmekten bahsediyorum aslında. Bizim kültürümüzde nedense İnsan doğamıza karşı böyle verdiğimiz refleksle bir savaşımız var. Yani bir şey bilmiyorum diyorsan yandın, çok ayıp, aman Allah'ım, yani böyle bir şey mümkün dahi olamaz sanki hayatta. Bir soru sordu. Bilmesek bile, hatta cevabını çok merak etsek bile illa bir şey türetip böyle ona karşılık bir cevap veriyoruz sanki. İşte bilmemek kanımıza dokunuyor gibi. Ha bir de böyle sonrasında mesela merak edip de ya acaba cevabı neymiş ben kıvırdım ama falan da demiyoruz. Yani ben diyenini görmedim <laughs> şahsen. Halbuki bilmemek öğrenme hevesini doğurmaz mı? Öğrenme merakını, öğrenme güdüsünü yaratmaz mı aslında? Biliyorum felsefik gelecek bu söylediğim ama yani işin özünde bizim kültürümüzde her şeyi bilmek var. Her şeyin uzmanı olmak. Yani herkes her şeyi biliyor ama her şeyi konu olarak her anlamda her şeyden söz ediyorum. Bir beyefendiye yol tarifi sorun, bilmese bile mutlaka bilecek birinden anında bir cevap yaratmaya çalışıp cevaplıyor o soruyu. Babalarımıza bir soru soralım. Mutlaka bir cevabı vardır, yanlış dahi olsa. Yöneticilerimize bir sorunla gelelim. Asla bilmiyorum ya da dur ya ben bunu bir düşüneyim, birinden öğreneyim de sana döneyim demezler. En azından ben denk gelmedim açık konuşmak gerekirse. Mutlaka bir görüşleri vardır bireysel olarak. Üstelik üzerine düşünmeden o anda yarattıkları ve kendilerince böyle hani çözüm buldukları bir görüş. Halbuki aradığımız cevap bu değil ki. Ruhumuzda bir kanıtlama içgüdüsü var. Her şeyi bilmek, her şeyin uzmanı olmak. Bu doğru mu sizce? Yani bunu gerçekten merak ediyorum. Hani ne olur böyle bence doğru değil bu arada. Bir insan hayatı boyunca eğer bu kariyer hedefi ise evet, hedefe ulaşabilmek için her şeyi bilmeli, her taşı öğrenmeli, her bakış açısından kendine bir şey katmalı ama tek bir konuda uzman olmalı, tek bir konuda.
Eğer konu kültürel bilgi ise araştırmalı, bakmalı, değerlendirmeli, her şeyden almalı. Her bilgiden faydalanmalı, her kaynağı yutmalı. Fakat tek konuda uzman olmalı. Bunun üzerine gitmeli. Belki hobilerini değerlendirmeli. Burada kültürelden kastettiğimiz şey daha çok ilgi alanımız olan ama hani böyle çok da üzerine gitmediğimiz, oradan buradan biraz bilgi topladığımız ve ortaya böyle karışık kuruşuk ızgara gibi her şeyden uzmanlık yarattığımız durumlardan bahsediyorum. Tabii bir hobiyi illaki uzmanlık alanına getirmeye çalışmak da ne kadar dayatmacı olur, o da çok tartışmaya açık. Elbette ki her türlü hobide sonuçta bu bir hobi. Bunun savaşını vermiyoruz uzman olalım diye. Burada bahsettiğim şey her konudan biraz biraz bilmek insana çok büyük kültürel değer katar ama tek bir konuda uzmanlaşmak insana her noktada her kapıyı açar. Benim en azından görüşüm, bakış açım bu konuya dair bu şekilde. Bu kültürel uzmanlık olarak aktarmaya çalıştığım şey de biraz da her şeyi bilen, her kısır partisine katılan o büyük teyze model insan tipleri var ya, aslında böyle yaşça daha genç olan abilerimiz, ablalarımız, hadi büyüklere saygımız sonsuz tabii. Onlar yaşları ve o yaşa bağlı tecrübelerini aktarmalarını yapıyorlar ama bizim yaş grubu için her anlamda da uzman olamazsınız be dostlarım. <chuckles> Bence bunu bir netleştirelim yani, gerçekçi olalım. Hani 25-30 yaşında hayatta bu kadar, bu kadar, bu kadar derin bilgi ve kültürel o derin yoğunluğu hissedecek ve alacak ne yaşadın o kadar yıllık sürecinde? Zaten akıl artık 20 yaşında net bir şekilde oturmaya çalışıyor. Edindiğin bilgi sayısı 5 yılda ve 10 yılda artık senin için değerleniyor. Sana bir şey yaratmaya, bir şey ortaya çıkartmaya ve sana bir gelir sunmaya başlıyor maddi manevi. Ne yaratmış olabilirsin bu kadar, bu kadar büyük büyük konuşacak kendin için? <chuckles> Her konuda biraz bilgi sahibi olmak hiçbir konuda uzman yapmaz bizi bence diye altını da çizmek isterim. Hani derler ya böyle ortamlarda satılacak bilgileriniz olsun diye. Elbette bunun havası da bir başka tabii ama bence asıl mesele bu değil. Yani ortamda bilginizi yine satın. Kimse size satmayın demiyor ama uzmanlaşmak istediğiniz şey sizin kariyerinizde yer alan bir hedef ise oyun gibi düşünmeli bence insan. Yani bir görevin var. O görev için ilerlemen gereken de bir yolun var, bir haritan var yani. Kapılardan geçmen gerekiyor. O ekstra görevler de vardır mutlaka ama istersen puan kazanıyorsun ya ondan hani. O da sana yedek bir görev oluyor. İşte asıl uzmanlık ana hikayede ilerlemekken bence yan görevlerde ek bilgiler olmalı.
Bu arada demek istediğimin yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Burada bahsettiğim konu aynı anda birçok işi yapmak değil. O bambaşka bir mesele. Ya da hayatınızda sadece tek bir konuda başarılı olabilirsiniz değil. Benim anlatmaya çalıştığım asıl konu her şeyi öğrenebilir. Bilgimize bilgi ekleyebiliriz ve bence bu mükemmel bir şey, mükemmel bir deneyim ve kazanım. Ama tek bir konu hakkında uzman olabilirsiniz. Tek bir konu hakkında uzman olmalıyız ki rotamızdan sapmadan hedefe kilitlenerek işimizin en iyisini yapabilelim, işimizin en iyisi olabilelim. Her şeyden biraz biraz bilmek hiçbir konuda bizleri uzman yapmaz, havalı yapmaz, mükemmel de yapmaz. Bu yüzden de bilmiyorum demeyi bence kesinlikle öğrenmeliyiz. Bence en başta millet olarak <laughs> öğrenmeliyiz bu arada. Hatta bence bunu merak etmiyorum ve araştırmıyorum demeyi de öğrenmeliyiz. Tabii bunu kariyer alanının dışında tutuyorum. İşinle ilgili bir şey elbette öğrenmek zorundasın eğer işinin en iyisi olmak istiyorsan. En azından şunu bilincimize yerleştirelim. İlla her şeyi bilmek zorunda değiliz. Hatta sırf altında kalmamak için öğrenmek zorunda da değiliz. Yani bir konu ilginizi çekmiyorsa sırf ortamlarda satmak için ve altta kalmamak için bunu kendinize yapmayın. Çünkü bu dayatmalara da mecbur değiliz ve olmamalıyız bence. Ne istiyorsanız o olmaya bakın hayatta. Birileriyle yarışmak size uzmanlık getirmeyecektir. Aksine kendi iç huzurunuzla savaşmanıza sebebiyet verir. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.